Şimdi bugün size dokuz tane madde okuyacağım, anlatacağım bunları. Bu okuyacağım dokuz maddeden beş tanesi belirli bir süre boyunca bir kişide belli bir yaştan sonra gözüküyorsa istikrarlı bir şekilde diyoruz ki okey, bu bu tanıyı karşılayabilir. dokuz kriterden beş tanesi karşılanmaz da dört tanesi karşılanır. O zaman deriz ki narsistik kişilik örüntüleri var. Yani narsistik kişilik bozukluğu tanısı almaya yetmiyor ama bir pislik var yani burada. Anlatabildim mi? yüzde yüz değil ama benziyor deriz. İşte o yüzden bugün bunları bir bilelim ne olduğunu, sonrasında bu kısmın şeyini bir konuşalım. Şimdi ne diyorlar? Diyorlar ki erken erişkinlikte başlayan, yani yirmili yaşların başında büyüklenmeci, beğenilme gereksinimi ve diğerleriyle empati kurma konusunda yoksunluk. Tamam, bu üçü en belirgin özellik. Grandiyoze narsiste de var, closet narsiste de var, tamam mı? Gizli narsiste de, ama büyüklenme diyor ya mesela burada. O büyüklenme, closet narsiste burayı böyle büyüklenmeci olarak göremezsiniz. Mesela bir closet narsisti böyle omuzları dik, heybetli, şeyli, bakışlı, baktığı yerden böyle alevler çıkartan birisi olarak görmezsiniz. Onun omuzları mesela biraz daha düşüktür, o biraz daha çekingendir, o biraz daha ürkek gibi gözükür. Sinsi demek istemiyorum. O biraz daha temkinli.